Analizcinizden herkese selamlar. Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Suna, Abidin, Seyran ve Ferit kaçtılar. Gördüğünüz gibi Suna'nın gelinliğini çıkarıp attığını izliyoruz. Abidin de olayın şokunda hala. Ancak arkadaki Ferit ve Seyran ikilisinin dünya yansa umurlarında değil, kıyamet kopsa onlar bu şekilde birbirlerine sarılıp öpüşecekler. Tabii keşke bütün bunları şimdiye kadar yapmış olsaydınız demekten kendimizi alıkoyamıyoruz. Ne yazık ki bugünü bekliyorlarmış, boşandıkları günü bekliyorlarmış. Ee, o kadar zamandır birlikte oldular, olacaklar diye hayal ediyorduk. İşte e, Ferit e, güzel bir ev hazırladı, güzel bir ortam hazırladı. Tam birlikte olacakken Seyran buna engel oldu. Sonrasında Suna'nın odasında tartıştılar. Acaba o gün e, boşanmaktan vazgeçip birlikte olacaklar ve belki de bir hamilelik haberiyle bu boşanma olayının üstü kapatılacak mı diye hayal ediyorduk ama o gün de birlikte olamadılar. Acaba bu çadırda mı birlikte olacaklar diye e, aklımızdan geçmiyor değil. Yani hani o kadar güzel ortamlar, o kadar güzel odalar, yalılar vesaire, onları bırakıp böyle doğal ortamda birlikte olurlarsa hiç şaşırmayacağım. Ama e, birlikte olacakları zamanlar yaklaşıyor ve e, inşallah e, tekrar evliliklerine de bu bebek sayesinde, yani bu bebek olayı gündeme gelince e, evlilik tekrar gerçekleşecek. Şu an boşandılar gibi görünüyor, yani herhalde boşandılar artık. E, tam prosedürü bilmiyorum ama e, Ferit'in Seyran'a bu yaptığı komiklikler hakikaten hepimizi güldürdü. E, tıpkı bir maymun edasıyla, goril edasıyla diyelim pardon. E, işte göğsüne vurup garip garip sesler çıkarıyor. E, hepimizi güldürüyor. Bu arada Abidin ve Suna'nın da yakınlaştıklarını, ilk defa bu kadar yakınlaştıklarını görüyoruz. Ancak e, ne yazık ki onların aşkıyla alakalı çok iyimser değilim. E, hatta şöyle bir durum var. E, biri kaza geçiriyor. İşte bazı yorumcularımız acaba Fuat mı? Biz de e, Fuat üzerine yoğunlaşmıştık. İşte Gülgün, Orhan vesaire üzüldüler. E, hep Fuat mı, Fuat'a mı, Fuat mı vuruldu, Fuat'a mı bir şey oldu şeklinde yorumlamıştık ama bu fragmandan Orhan'ın e, Fuat'a sarıldığı anı görünce demek ki e, başına bir şey gelen kişinin Fuat değil de Asuman olabileceğini düşünüyoruz. Ve bir yorumcumuz güzel bir yorum yapmış. Asuman ölürse eğer e, acaba Suna ve Fuat ilişkisi ondan sonra gündeme gelebilir mi? Yani e, Suna'nın Saffet'le değil de Fuat'la evlendirilmesi. Hani hep dillendiriyorduk ya, işte e, Suna Yalı'ya gelecek ama e, muhtemelen Fuat'ı Suna'yla evlendirecekler şeklinde yorumluyorduk. Ama e, Asuman e, hani ondan ilk önce Asuman ve Fuat'ın boşanması gerekiyordu. Acaba Asuman ölüp diziye veda ettikten sonra e, Fuat ve Suna'yı evlendirir mi senaristler bilmiyorum ama bakalım neler olacak. Diğer bir mesele de Tarık. Tarık Ferit ve Seyran'a bir şey olmasın, oradaki herkesi öldürün diye talimat veriyor. Ferit'e neden bir şey olmasın demiş olabilir. Çünkü ondan intikam almak istiyor arkadaşlar. Uzun zamandır Ferit onu her defasında her gördüğü yerde dövüp durdu. Üstüne yürüdü. E, ağza alınmayacak şeyler <laughs> söyledi. Ama Tarık hep sustu. O yüzden Ferit'in de ölmesini istemiyor. Çünkü ondan intikam almak istiyor. Bir de psikopatlık var Tarık'ta arkadaşlar. E, yani böyle bir garip e, birinin hani intikam alacaksa birinden onun ona zarar gelmesini istemiyor. Çünkü e, ondan intikam alırken onun acı çekmesini izlemek istiyor diye düşünüyorum. O e, evdeki kıza da yaptığı tamamen bu. Acaba e, o kız biriyle mi görüştü e, ya da e, hani biriyle bir şey mi yaptı, biriyle mi gördü onu, ondan dolayı mı böyle yapıyor ona bilmiyorum ama Tarık'ın böyle manyaklıkları var kesin. O yüzden e, Ferit'e bir şey olmasın, Seyran'a bir şey olmasın, diğerlerine ne olursa olsun şeklinde talimat veriyor. Bakın burada Halis Ağa oğlunun e, mezarına toprak atınca mı anlayacaksın baba olduğunu diyor ama e, Orhan'ın bakışları hani Fuat'ın ölmüş olabileceğini düşündürmüyor. Zaten burada da Fuat ve Orhan'ın birbirlerine sarıldıklarını görüyorsunuz. Gülgün de onları uzaktan izliyor. Demek ki Fuat'a bir şey olmayacak. Acaba Asuman'a mı bir şey oluyor? Asuman vefat mı edecek? Gülgün'ün sadece Fuat ve Orhan değil, Orhan ve İfakat sarılmasını da bu şekilde izleyebileceğini düşünüyoruz. Çünkü fragmanda böyle bir sahne verilmiş. Acaba İfakat ve Orhan birbirlerine sarıldıklarında Gülgün onları görecek mi ya da başka bir şekilde mi görecek? Biz Seyfer'e gelelim. Ee, Seyran ve Ferit gelecek bölümlerden itibaren mutlu mesut olmalarını hayal ediyorum. Ee, Allah'tan istiyoruz yani hani e, mümkünse senaristler onların artık e, birbiriyle didişmediği, birbiriyle e, birlikte oldukları, işte öpüştükleri, sarıldıkları vesaire bu tip sahneler yazılsın inşallah. E, Tarık'ın da kafayı fena halde bozduğunu düşünmekteyim. Gördüğünüz gibi burada bir havaya el ateş ediliyor. Tam o sırada Ferit ve Seyran öpüşürken bir anda şok oluyorlar. Aynı şekilde Suna ve Suna ve Abidin de şok oluyorlar. Sonrasında bakın gündüz şeyi var. Gündüz sahnesi var. Bakın bütün bunlar gece yaşanıyor. Sonra gündüz sahnesinde herkesin şok olduğu bir e, fotoğraf var. Acaba burada kazayı mı görüyorlar? Bilmiyorum artık neyi görüyorlarsa. Bir şeyler olmuş burada. Bakalım neler olacak. Yorumlar var. Hemen yorumlara yer vermek istiyorum. Abi bence Fuat değildi. Asuman ya öldü ya da durumu ağır. İkinci fragmanda merdivende Fuat çok üzgündü. Sanki ağlıyordu. Orhan da ona sarılıyordu. Analizlerin için çok teşekkür ederiz demiş arkadaşımız. Ben de güzel yorumu için teşekkür ederim. Bence Abidin değil de Ferit kızları kaçırmış gibi yapacaklar.
Betül demiş bir arkadaşımız da e, Orhan'ın sevgilisiyle alakalı kim olduğunu sorgulamıştım. Betül, ben de şimdi hatırladım. İkinci fragmanda çok mutlu görünüyorlar. Burunlarından gelmez inşallah. Bir de fragmanda Tarık'ın söylediği Seyran'la Ferit'i canlı kalanları iş kazası gibi bir şey söyledi. Evet, açıkladık bununla alakalı yorumumuzu. Selam abi, inşallah Fuat'a hiçbir şey olmaz, yoksa Seyran'la Ferit'in bir araya gelmesi çok zor olacak. Ben Fuat'ın vurulduğunu düşünmüyorum. Halis'le Kazım azmış gibi şimdi de Tarık hastası çıktı. Ben hayretle izliyorum Pelin'in annesini, pes diyorum. Bu kadar da gurursuz, haysiyetsiz, namussuz olunmaz. Halis Bey'in Hattuç'un çıktı da her şeyi söylemesi gerek. Bir de abi Suna'nın babasını Zerrin'le görüp de Seyran'a söylememesine çok şaşırıyorum. Amacı ne sizce? Ya burada e, çok böyle e, kapalı, e, hani ucu kapalı kalan konular var. Yani bunun gibi nicesi. E, biraz saçmalıyorlar. Hint dizisine döndü yani o konuda. Saffet'in ağlamasına bayıldım. on beş dakika güldüm. Saffet Ağa Halis Ağa'yı vururken Hattuç kurşun önüne geçer. Vurularak öldürüldüğü hastanede herkesin toplanması bu yüzden. E, seyirciye bu kadar da drama gerekmiyor. Yeterince zor e, ha- haliniz varsa, <laughs> ne haliniz varsa görün. Nagihan Öztürk arkadaşımızın telefonu yine çocuğu tarafından e, alınmış. Suna Abidin'le gelsin. Sezon finalinde Hatice Hattuçala ölecek, haberiniz ola. Halis Ağa Ferit'in dediğinde e, ellerini yakasına yapıştırması e, bir saniyede gerçekleşiyor. Abi bence Asuman vurulacak. Fuat'ın vurulması saçma olur. İkinci sezonda Fuat var ama Asuman ölür mü kalır mı orasını bilmem. Halis Ağa <laughs> geberemedi bir türlü. Böyle dede mi olur? From U S A demiş. İfakat evden kovulsun. Allah böyle büyüklerin canını alsın. İlk bölümde zorla evlendirdiler. Şimdi de e, boşadılar. Bu nasıl kanun? E, bu nasıl kaide? Abi duyduğuma göre Fuat vurulup ölerek diziye veda edecek ve böylece o noktadan başlayan kan davası yüzünden Seyfer bir daha bir araya gelmeleri oldukça zor olacak. Hamile yalanını kullanabilirler. Bir de Ferit'in doğum gününde Tarık onları kaldırmayıp ona vurmaya çalışacak. Ancak duyduğuma göre birisi Ferit için siper olup onun önüne atlayacak ve böylece sezon finali olacak. Duyduklarım bu kadar. Seninle paylaşmak istedim. Bana bu Fuat'la ilgili spoiler mantıklı geliyor. Sen ne düşünüyorsun? Güzel, e, aslında bize de mantıklı geliyor ama biz sezon finalinin e, sanki Sultan üzerinden, Sultan bombası üzerinden patlayacağını düşünüyorum ben. Abidin'le Suna ortaya çıkmasın, Abidin'le birlikte kaçsınlar demiş bir arkadaşımız. otuz altı buçuk olan Saffet'e biraz üzüldüm fakat o sahne mükemmeldi. Fragmanda Seyran Ferit sarılıyor. Bence Ferit Seyran'a evlenme teklifi edecek. Hadi inşallah. İşte e, yorum buydu arkadaşlar. E, o yorum üzerine konuştuk biraz. Bence vurulan Asuman olacak, hatta ölecek. Kızları kaçıran Ferit olduğu için ihale Ferit'e kalacak. Halis Ağa devreye girip olaya el atacak ve Suna'yı Fuat'la evlendirecek. Belki Abidin de vurulup sakat kalır. Bu yüzden Suna'nın Fuat'la evlendirilmesine sessiz kalır.
Zaten kaç kere adı çıktı kızın. Suna da artık Abidin'in gözü önünde Fuat'la ve çocuklarıyla yaşamak zorunda kalacak. Gülseren Budayıcıoğlu en çok Suna'ya üzüldüğünü söylemiş zaten. Ferit ve Seyran finale doğru birlikte olurlar. Tarık yapılanları hazmedemeyip finalde Ferit'in karşısına çıkıp silahına davranır her zamanki gibi. Seyran önüne atlar ve vurulur, hastaneye kaldırılır. Herkes doktordan iyi bir haber duymak için beklerken doktor çıkar ve ikisi de iyi der. Böylece Seyran'ın hamile olduğu anlaşılır. Ben senaristten insaflı çıktım, mutlu son yazdım. Pelin'le Ferit'in düğününü merak edecek değiliz ya. Başka türlü yani yeni sezona merakla beklenmez. Seneye bebek heyecanı var bilesiniz. Ha bu arada Saffet Ağa Kazım'ın ve kızlarının peşini Hattuç sayesinde bırakır. Bence Hattuç bir güzellik yapsın ve Saffet senin derdin benle, e, gel geçmişe bir sünger çekelim, seninle evlenelim, kızları da Kazım'ı da rahat bırak desin. O kibir abidesi her şeyi ben bilirim, her şey benim dediğim gibi olacak, kimse bana karşı çıkamaz diye düşünen Halis Ağa'ya mustahak böylesi. E, haklısın, çok güzel yorumlamışsın. Güzel analizlerin için teşekkür ederim abi. Sence Halis Ağa ne yapacak? Bence artık hiçbir şey yapmasın. Odasında öyle oturup kalsın. E, sürpriz, hayır, eski kurallar. Birinci bölüm güzel veya normal. on beşinci bölüm korku. Sadece e, empatisiz ve mazoşist olmayanlar izleyebilir. Artık hepimiz sizin manipülasyonlarınızı biliyor ve sadizminizi hissediyoruz. İkinci sezon kitlesi olmadan üzgünüz. Çok tatlı ve genç iyi oyuncular. Bu dizi için onlar, onlar, bu dizi onlar için de bir işkence oldu. Yabancı bir yorum tepkisini göstermiş. Melek Funda Paksoy arkadaşımız, ben ne demiştim? Öyle bir fragman verin ki diziyi uçuralım. Dizi salı günü A B'de iyi aldı. Artık senarist benden bir tebriği hak etti. Ben, belki ihtiyacı vardır. Şaka bir yana gerçekten iyiydi. Ben söz verdiğim için aileyi bile dün izledim. Umarım Seyfer'i tekrar başa sarmaz. Seyran Ferit'in babasıyla arası düzeldiği için İfakat'i artık hiç söyleyemez. Pelin de sanki Ferit boşanmadan önce aşıktı da şimdi yaptıklarına üzülüyor. Pelin var ya, Zerrin'in yanında sütten çıkmış ak kaşık kaldı. Zerrin'in yaptığı şeyin adı bence çok daha ağır. Bu saatten sonra zaten Saffetler de Suna'yı istemez, işleri zor. Her şeyi boş verin. Ferit de Seyran ne zaman birlikte olacak? Sezon bitiyor, hala bir şey yok. Kavuşsunlar da biz de bir oh çekelim. Fuat kaza yaptı, vurulmadı, Suna Abidin'le kaçsın demiş bir arkadaşımız. Böyle saçmalık mı olur? Kızlar Reşit istediğine gider, yalı basmak ne, polisi arasınlar. Kazım gördü nasıl psikopat olduklarını, kızların kaçmasına sevinmeli. Belki de Hattuç hastanelik oldu. Kim vurulsa da suç İfakat ve Kazım'ın, hatta Halis de Saffet'in kan davası yüzünden. Seyran'ın hiçbir suçu yok, saçmalık. Ferit Seyran'ı kaçırdı, Pelin'i o sardı başına önceden. Planı İfakat ve Zerrin yaptı. Uyanmış e, yılanı İfakat uyandırdı. Saffet vuracaktı zaten Ferit'i. Fuat kendisi demişti beni vurduğu yerden vuracağım onları. Halis'in kan davası, torunlara bir şey olursa Halis'in yüzünden, Seyran olmasa da vurulacaktı. Pelin bile annesine dedi ki yetmedi mi yani, iki aileyi hatta üç aileyi vurdular. Birini aslında Kazım da iyi oluyordu. Kim bozdu? İfakat, hatta Halis'le Ferit'i, Seyran ve Ferit'in arasını o vurdu. Şimdi de Orhan'ı gözden salacak. Asuman ve Fuat'ı boşamak için ne hamleler yaptı.
E, olmadı. Şimdi de utanmaz Gülgün'le teselli ediyor. Asıl suç İfakat'in, Halis'in, Orhan'ın suçu. Hakikaten öyle. Affedersiniz, Seyran'ın ne suçu var? Tarık Fuat'ı vursa bile Seyran yapmadı. Asıl İfakat suçlu. Onun yüzünden iki aile boşandı. Fuat vurulsa Pelin yüzünden. Pelin boş, boşanmasaydı Kazım bu aileyi kızına musallat etti. Seyran'ın suçu nerede? Asıl suç Ferit'in hepsi. Pelin önce e, ailesine sokmasaydı. İkinci fragman ne zaman gelecek? Geldi. Bu, bu akşam da yeni bölüm var. Zerrin bir yandan, Pelin bir yandan, Saffet bir yandan ne oluyor demiş bir arkadaşımız. Yorumlar buraya kadardı arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsiniz.